Aferin oğlum ha. Bekir burada bir koku var ama. Daha lan tavşan yatıyor. Tavşanı görüyorum ha. Daha tavşan yatıyor. Elleme elleme dur. Köpek fermada ne kadar güzel baksana. Dedim ya burada bir koku var, dikkatli ol diye. Hayır köpek fermada. Birbirlerine bakıyorlar amcaoğlu. Şu anda tavşan torunun içinde yatıyor. Arkadaşlar. Shakespeare fermada. Tavşanı görüyorsunuz. Sen görüyor musun Bekir? İşte işte. İşte işte şurada tam da şeyin önünde. Aferin oğlum. Ha? Niye zevk işte? Hayır ya öyle şey mi olur? Kamera çekiyoruz arkadaşım. Sen çok boş konuşuyorsun bu kameralarda ya. Gelme gelme boş oraya yorulma. Aferin oğlum Shakespeare. Aferin oğlum benim. Koçum benim. Bak şu beyaz taş var ya Bekir, dik duran senden tarafta. Onun önünde. Görüyorum işte. <laughs> Kalkmıyor. Yok canım. Hayır hayır. Köpeğin konsantrasyonunu bozmayalım. Kaldıralım amcaoğlu. Kaldıralım kaldıralım bak. Bak köpek oturdu oturdu bak. Bekir ben senden ateş edemem sonra.
Oğlum önemli değil giderse. Gider Özgür'e gider.
Özgür sen kenarı çekil. Sen. Seni köpek kaldıracak şimdi amcaoğlu.
Bekle bekle.
Ha. Aferin lan seni köpek. Kafasından vurdum ben.
Ulan.
Yok sen sıkmadın değil mi?
Var mı ya?